Arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte evimizi çekiyoruz. Size tam yapılmamış ama yine de biz size çekmek istiyoruz. Hadi gelin ilk önce buradan başlayalım.
Evet.
Lambalarımız şöyle yuvarlak yuvarlak.
Evet, burası evimizin salonu değil mi Reyyan?
Evet.
Şöyle lambalarımız var. Spot lambalarımız. Şurada büyük bir camımız var. Gel dışarıya bakalım Reyyan.
Arkadaşlar ben burada şey koyacağım, televizyon büyük, şu kadar büyük şey, böyle çok büyük bir televizyon alacağım.
Evet, şurası televizyon bölümümüz olacak. Ünite bölümümüz.
Çok harçlıkları var benim o yüzden.
Evet. Burası da şöyle bahçemiz var böyle büyük. Gel bakalım böyle.
Dutlarımız var bizim.
Evet, dutlarımız var. Yaz gelince yiyoruz onları değil mi Reyyan?
Aha. Çok güzel.
Şimdi bunlar tabii ki de buradan kalkacak. Bunlar şimdi inşaatta olduğu için boyaları falan da daha tam bitmiş değil.
Arkadaşlar bakın. Bir ışık kapalı, iki ışık kapalı, üç ışık kapalı, iki ışık kapalı, iki ışık kapalı.
Yanlardakileri kapatıyor. Evet, komple kapandı değil mi?
Evet.
Işıklarımız da daha böyle yeni yeni kapanmaya başladı.
Arkadaşlar gelin gelin. Bakın
Şu kapımız da değişecek.
burası bizim odamız ama daha yapılmamış olduğu için sandalyelerimiz oldu.
Evet, burada masalar falan var. Çalışanlar burada oturuyor. Şu şekilde burası bizim odamız olacak. Şuradan şöyle girişi hemen böyle kapının yanında.
Arkadaşlar bir tane bir olayımız var. Bir gün şöyle pembe boyamışlardı duvarlara, annem çok sinirlenmiş.
Evet. Evet, bizim evimizde salonumuzu az önce geldiğimiz yere. Bu arada şöyle de bir göstereyim. Ne yapmışlar Reyyan? Yanlış rengi seçmiştik. Pembe olmuştu bütün duvarlar değil mi?
Pembe böyle son pembesi gibi bir şey olmuş.
Evet, çok açık bir pembe olmuştu. Bizim de hiç hoşumuza gitmedi. Sonra bu şekilde değiştirdik. Burası da odamız olacak.
Şöyle beyazımsı bir şey olmuş.
Şöyle şuraya da böyle spotlar koyduk. Sadece şurada var spot. Şuraya Reyyan'ın, buraya pardon, buraya benim yatağım gelecek. Reyyan'ın camdan dolayı riski olduğu için oraya ben geleceğim. Buraya da Reyyan'ın yatağı gelecek. Sonra şurada şöyle bir
Keşke ranza yaptırsaktık.
ranza mı? Ama bu evimizde zaten ranza vardı. Ranzaydı zaten bu odamız. Sonra şuraya da bir çalışma masası gelecek. Şöyle ledler olacak.
Arkadaşlar size mutfağı göstermek istiyorum.
Şimdi mutfağa gideceğiz. Burada da şöyle bir dolap olacak. Komple buradan salona açılan bir kapı vardı normalde. Orayı ördürdük, kapattırdık.
Arkadaşlar bu arada size bir şey göstermek istiyorum.
Koridor. Duvarda şöyle bir çizim var arkadaşlar. Ne olduğunu bilmiyoruz. Galiba kapı şeyi falan, sembolü falan. Burada böyle şu Şuralara taktıkları ne olduğunu bilmiyorum tam olarak ismini.
Burası annemlerin odası.
Burası yatak odası. Annemizle babamın odası. Şöyle. Yine buraya şöyle bir çekmece gelecek. Makyaj masası gibi. Sonra burada şöyle bir yatak olacak şuraya kadar falan. Sonra şurada bir komodin olacak.
Arkadaşlar biz yemeğimize taşınınca burayı sizi komple dolaplarımızda her yeri çekeceğiz.
Evet, her yer tekrardan bitince.
Merak edersiniz diye.
Eğer bu videoya ama beğeni gelirse değil mi Reyyan? Ve biz evimize...
Evet, beğeni gelirse, beğeni gelmezse çekmeyeceğiz.
Evet, çekmeyeceğiz. Abonelerimiz artmazsa da çekemeyiz değil mi? Şuraya şöyle iki tane komodini gelecek yatağın yanına. Şöyle yukarıya doğru şöyle raflı dolap olacak.
Ben anlatabilirim arkadaşlar.
Bir de cam.
Şurada kocaman bir tane dolap olacak değil mi abla?
Anlatabilirsin. Evet.
Burada küçük bir şey olacak.
Çekmece olacak.
Çekmece olacak.
Bunun böyle üstünde de dolap olacak.
Burada babam yatacak. Burada annem.
<laughs> Evet, hadi gel bakalım. Şimdi böyle hemen odadan çıktığımızda şöyle minik bir tuvaletimiz var.
Yer tuvaleti.
Yer tuvaleti var böyle ortada. Daha sonra burada da banyomuz var.
Burada bir tane daha tuvalet var.
Gördüğünüz gibi daha dediğim gibi inşaat olduğu için daha böyle ışığı takılmayan odalarımız var. Buraya böyle lavabomuz, klozet, çamaşır makinesi gelecek.
Burada burası da salona benzer bir şey. Koltuklar var.
Evet, burası da misafir odası gibi bir yer olacak değil mi? <laughs> Yani bu klozet girecek işte o banyoya.
Televizyon tuvaleti.
Evet. Şimdi klozet oraya daha takamadıkları için buraya getirdiler. Şimdi şöyle şurada bir ne koltuğumuz olacak Reyyan? Köşe. Köşe koltuğumuz olacak.
Köşe koltuk.
Bu arada kapılarımıza takılacak değil mi Reyyan?
Evet.
Gel önce şurayı bir tamamen bitirelim, gel. Şuraya şöyle bir dolabımız gelecek. Tamamen şöyle Reyyan'ın olduğu yere. Şuradan şuraya kadar. Tabii umarım yanlış anlatmıyorumdur. Çünkü bayağı bir değişiklik oldu. <laughs> Reyyan'la biz yetişemedik.
Arkadaşlar gelir misiniz? Bir şey göstereyim.
Dur bekle. Daha sonra şuraya bir televizyon gelecek. O oda birazcık daha büyük olduğu için salonda geri dönelim, tamam mı? Oranın eşyalarını göstermemiştik.
Gelir misiniz arkadaşlar?
Koltukları falan.
Bakın kirlenmesin diye poşet koymuşlar.
Evet, şöyle bir naylon poşet koymuşlar.
Gelin gelin. Bakın.
Bekle, gel. Gel bir.
Oradaki cam var ya. O cam.
Şuraya bir benim de kafamı karıştırdı Reyyan. Buraya bir televizyon gelecek. Reyyan'la benim için değil mi Reyyan? <laughs> Burada biz izleyeceğiz telefonu.
Ben küçük bir televizyon gelecek buraya.
Evet, tamam. Şimdi gel buradan çıkalım.
Arkadaşlar gelin gelin.
Reyyan en çok mutfağı seviyor <laughs> galiba. Sürekli buraya gelmek istiyor. Ve en sevdiğimiz yer.
Balkon.
Hello. <laughs>
Burası az önceki köşe koltuklu odamız arkadaşlar. Böyle. Değil mi Reyyan?
Evet. Burada da bir tane komşumuz var.
Merhaba. Evet, burada da komşumuz var.
Ben o komşuyu biliyorum.
Evet, Reyyan bazen konuşuyor. Aşağı katta da anneannemin evi var. Oradan anneannemlerin komşusu olduğu için aynı zamanda. Oradan konuşuyor Reyyan bazen, değil mi Reyyan?
Ay kiraz.
Evet, kiraz ağaçları var orada, çok güzeller. Burada da böyle bir balkonumuz var.
Komşumuz yetiştiriyor bu bütün ağaçları.
Evet, bütün ağaçları. Bizim de bahçemizde bayağı. Gel salona geri dönelim Reyyan. Olur mu?
Ama erikleri biz yetiştiriyoruz.
Kapat. Evet, bizim de eriklerimiz var.
Sadece biz erik yetiştiriyoruz.
Kapatayım mı? Hadi gel gidelim. Buranın da ışığı yok. <laughs> Evet, gidiyoruz. Şimdi nereye doğru gidiyoruz? Salona doğru gidiyoruz. Şimdi salonu anlatsın. Bu sefer sen anlat, tamam mı? Bakalım ne kadar doğru anlatacaksın. Nereye ne girecek?
Arkadaşlar bakın şuraya herhalde şuraya mı koltuk gelecek?
Evet, buraya bir tane koltuğumuz gelecek.
Buraya bir tane koltuk gelecek.
Evet.
Şurada mutfağımız olacak.
Yok, <laughs> yok mutfağımız olmayacak. Burada bir masa olacak.
Ha, evet. Burada da masamız olacak.
Evet.
Burada da olacak.
Burada bir dolabımız olacak.
Evet, burada dolaplar olacak.
Böyle bardaklarımızı, tabaklarımızı falan böyle koymak için misafirlik onlar olacak.
Evet. Burası neresi olacak?
Burada da bir tane ceketimiz olacak. İki tane olacak ya. Büyük ihtimalle şuraya da iki tane şey gelecek. Küçük koltuğumuz gelecek. Daha sonra şurada ne olacak?
Burası.
Tamam tamam, sen anlat.
Buraya şu komodimiz gelecek bir tane.
Evet, ünitemiz.
Komodinin üstüne şey gelecek.
Televizyon.
Televizyon gelecek.
Aferin sana. Şuradaki boşluk da buradan böyle perde gelecek ya, oraya geçmesi için, değil mi ya? Evet.
Arkadaşlar geldi tamam.
<laughs> Reyyan'ın kalemleri gelmiş buraya.
Sonra benim kalemim buraya gelmiş ya. Şuna yazık değil mi ya?
<laughs> Reyyan'ın çok morali bozuldu.
Yazık değil mi ya?
Dur bekle, şimdi başlattım. Başlattım. <laughs>
Evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldik. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bye bye.